Merhaba arkadaşlar, Orion'un oyunlarından ben Umut ve bugün Alp'le beraber San Andreas'ın gizemlerinden biri olan mezarlıkları araştıracağız. Şimdi e,
Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Ee, Umut'un da dediği gibi G T A, G T A San Andreas mezarlık sırlarını araştıracağız.
e, nerede olduğumuzu hemen göstereyim unutmadan. Vine, Vinewood yazıyor işte, Vinewood. Yanlış demedim değil mi? Güzel okuyor. Yani telaffuzum çok iyi değil arkadaşlar İngilizce'de.
Evet.
Şimdi bu mezarlık hakkında şöyle bir gizem var. Arkadaşlar saat e, on iki hatta buçuk oldu artık. Bu, bu yazı
Bu grafiti saat akşam do- sekiz ile e, sabah altı arasında beliriyor ve diğer saatler arasında da belirmiyor arkadaşlar. Sadece saat sekiz ile altı arasında.
yani görünmüyor. Ya görünüyor diyelim. E, hani şu an bunun ki, kimin tarafından yazıldığı hakkında benim çok bir bilgim yok. Senin bir bilgin var mı Alp?
Ee, ben bir forumda okumuştum. Benim tahminim değil, bir arkadaşın tahmini. Ee, orada Carl'ın annesinin yazdığı söylüyor, söyleniyor ama bunun hakkında hiçbir bilgi yok. Yani sadece bir tahmin.
Ya Carl'ın annesi de hani ölmüştü acaba. Tabii kesin bir şey söyleyemeyiz. Ne yazıyor? Tam okunmuyor ama işte galiba dört life yani four life gibi bir şey yazıyor.
Evet. For life.
Ee, bu yok olduğunda göstereceğiz arkadaşlar altı gibi de.
Evet.
Şimdi
Şimdi altıya kadar biraz etrafı inceleyelim arkadaşlar.
ya herhangi görünecek bir şey yok. Şuralarda bir, bir de acaba geri gece görüş gözlüğümle mi baksam diye düşünüyorum. Neyse bakalım bir gece görüş gözlüğüyle. Şöyle etrafa bakınıyorum. Şuralara falan.
Evet arkadaşlar, mezarları görüyorsunuz.
Şöyle.
Bir dakika Umut, o önünden geçtiğinle biraz geri gelir misin Umut?
Hangisini diyor?
Üstünde olduğumuz, e, burada galiba bir mezar var ama giremiyoruz içine, düşemiyoruz.
Evet. E, evet çok çok şu an <laughs> değişik bir şey gördüm. Bu arada teşekkür ederim. Ben bunu görmemiştim. Herhangi bir şey de kırılmıyor.
E,
Herhalde bir oyun hatası bu.
galiba ama bilerek yapmamışlardır diye düşünüyoruz. Bir mezar kazılmış ama içine girilmiyor. E, istersen senin şu an solunda bulunan aile mezarlığı gibi olan şeye gidelim.
Ha sen şurayı mı diyorsun? Şu giriş yerine.
Evet, evet Umut.
Ee, evet şimdi bir kapı var. Şu an oradan geçeceğiz. Bakalım içeride neler var. Ee, bakalım. Böyle mezarlıklar.
Bir televizyon var arkadaşlar.
Ve bir pizza var.
Ya benim görüşüm herhalde ne bileyim güvenlik mi acaba? Bir koltukta oturuyor ve pizza var. Herhalde yemişler bunu.
Ee, Umut, e, yabancı dizilerde de oluyor. Galiba bu aile mezarlığı, daha demin dediğim gibi. Aileler birlikte gömülmek için böyle bir şey yapıyorlar.
Olabilir.
Oda gibi.
Ama burada hani bakalım havaya falan. Ya herhangi bir yine burada bir şey yapılabilecek, hani kesin bir diyebilecek bir şeyimiz yok. Şuranın tepesine çıkalım. Bu neymiş? Ha, burada dışarı dışarıyı gösteriyor.
Parmaklıklar var. Evet. Pizza ve televizyon. Çok garip Umut. Neden burada olduklarını bilmiyoruz.
Ya benim görüşümde işte dediğim gibi herhangi bir güvenlik, ama yani güvenlik de mezarlıkta ne yarar?
Neyi de koruduğu belli değil.
Bunun dışında birazcık da dışarıyı araştıralım.
Ee, diğer grafitileri göster istersen Umut.
Evet, Ballas. Bu, bu da e, Ballas arkadaşlar, oynayanlar bilir. Pembeler, yani bizim pembe diyorum ben onlara. Diğer çete üyeleri, bizim en büyük ırz düşmanımız olan. Saatte dörde geliyor. Evet, altıda o grafitiye yeniden gideceğiz ve yok olduğunu göreceğiz şimdi. Şuralarda bir tane daha bir grafiti var. Evet. Burada da yüz seksen yedi mi yazıyor? Evet.
Evet, yüz seksen yedi yazıyor.
Şurada.
Galiba üstte de Ballas mı yazıyor?
Ballas.
Balla yazıyor.
Ballas'tır o büyük ihtimalle.
Yani.
Şimdi mezarlıklara bakacak olursak hani herhangi yine çok değişik bir şey göremiyorum. Yerlere bakıyorum çünkü Alp şu çukuru göstermişti. Bakalım hala yerinde duruyor mu o çukur? Neredeydi? Heh, evet. İlginç. Herhalde bir oyun hatası.
Hala içine giremiyoruz Umut. Ve galiba altta gölgemiz çıkıyor. Bizim olduğumuz yerde değil de altta çıkıyor gölgemiz.
Evet. Evet. Ona dikkat ettim. Evet, saat e, yani
Şu an beşe geliyor Umut.
hala evet yazı orada farkındaysanız.
Hala burada. altıya gelirken biz buraya geleceğiz ve dö-, e, grafitinin yok olduğunu sizlere göstereceğiz arkadaşlar.
Ee, şurada bir grafiti daha var.
O G yazıyor. Ne anlama geldiğini biz de bilmiyoruz. Sen biliyor musun Umut?
Yok. Yani herhangi bir müthiş bir şey söyleyemem yani bunun hakkında. O kadar da ileri bir şey diyemem. Ya evet, bir elli kırk dakika kaldı tabii oyun süresine göre. Şu anda bunun yok olduğunu görünce e, ikinci mezarlık ve orada harbiden bayağı söylenti var arkadaşlar. El Castillo del Diablo şehrine gideceğiz. Fakat şunun yok olduğunu görmenizi istiyoruz.
Ee, istersen gene bir altı olana kadar gece görüş gözlüğüyle bir bak istersen etrafa Umut.
Tamam, bakalım.
Bir de bir dakika şunu dikkat ettim. Ha, akşamleyin daha çok, hatta hala belli oluyor. Bakın şuradaki duvar, bu yazının olduğu duvar daha aydınlık. Buralar daha karanlık. Bu da ilgimi çekti benim, söylemek istedim.
Evet Umut, sabah da çok e, ilk güneşin doğuşuna göre gene bayağı parlak.
Bayağı parlak.
Evet Umut, e, şimdi altı oluyor.
Bu arada altı oluyor saat. Evet, dikkat dikkat edelim.
Şu an saate bakarsanız altı oldu ve de, grafiti gitti arkadaşlar.
İşte demek istediğimiz buydu. Ee, bunun dışında herhangi, evet burada kesin net söyleyebileceğimiz bir şey yok. Şimdi El Castillo del Diablo şehrine gidiyoruz. Arkadaşlar El Castillo del Diablo şehri şu rampa gibi bir yerden sonra geliyor. Ama ondan önce şunun hakkında bir bilgi vermek istiyorum. altı tane mi? Evet, altı tane ceset torbası var. Ee, hani bunlar kim oldukları hakkında e, bir bilgi veremeyeceğiz. Hani ama benim görüşüm şu. Burada da hani e, Alp görüyorsun, hani arkası olan bir araba, hani bir şey konulabilir.
Evet, evet bir şey konulabilir. Galiba bu e, arka arka geldiği için de buradan, bu arabadan boşaltmışlar cesetleri galiba Umut.
Bana da öyle geliyor. E, şimdi hani
İstersen arabayla gidelim Umut.
öyle yapacağım da zaten herhangi işte bir şey yok ama bu da bir gizem mi diye sorarsanız yani net bir bilgi veremeyeceğim. Çünkü bu kadar. Şimdi bu
El Castillo del Diablo şehrine gidelim arkadaşlar.
ya bu da e, şu şimdi göreceğiz zaten orayı. Bu şehirde de arkadaşlar terk edilmiş bir şehir. Bakın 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 bir tane uçak gördünüz. Şimdi bunu söyleyecektim arkadaşlar. Çok iyi oldu bu da gördüğümüz.
Ee, arkadaşlar bu şehirden uçak geçerse e, Bermuda Şeytan Üçgeni gibi uçaklar düşüyor arkadaşlar. Yani burada havadan gidemiyorlar.
Onun onun bir açıklaması da, yani bir söylentiye göre şu: buradaki mezarlığın üstünden uçak geçerse düşüyordu ve az önce siz de gördünüz, ben arabayla gelirken düştü. İyi ki bir iyi bir rastlantı oldu. Şimdi bu mezarlık hakkında da bilgi vereceğim. Burada kemen ke, kemen kemen
Cemetery, Cemetery, Cemetery yazıyor galiba arkadaşlar.
evet,
Cemetery.
evet e, yani değişik. E, buraya bakacak olursak şu polis arabasını biz getirmiştik buraya. E,
Terk edilmiş bir kasaba gibi gözüküyor aslında.
her, zaten öyle herhangi bir insan yaşamıyor burada.
Evet.
Burada daha var, var. Bir megafon.
Ee, bunu biz getirmedik arkadaşlar.
Zaten bunu biz getiremeyiz çünkü alamıyoruz.
Evet. Evet.
Megafon mu diyeceğim, hani böyle çağrı, bir insanlar birbirlerini mi çağırıyorlar?
Eski dönemlerde olabilir aslında arkadaşlar.
Şurada bir tane dönen çark gibi bir şey var. Her neyse, herhangi bir gizem gibi bir şey ben göremiyorum ama eğer videoda siz görürseniz ve bir dakika şuraya ilgimi çekti.
Değirmen.
Kilise mi acaba?
Kiliseye benziyor aslında Umut. Üstündeki galiba çan şeyi, orada çan olması lazım kilise ise.
Hemen arkasında da bir mezarlık. Neyse, bizim üzerimizde duracağımız olay aslında daha çok mezarlık. Biz mezarlık hakkında konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu mezarlıkta yazılar var ve bir yerde net göremiyorsunuz fakat biz görüyoruz. Carl, Carl yazıyor. Hani büyütüp baktığımızda şurada aslında tam Carl yazıyor ama yakınlaştırılınca küçülüyor. Hani ilginç yanı da bizim de ismimiz Carl. Ee, görüntü yani yaklaştırınca küçülüyor. Özür dilerim o yüzden. Özür dileriz. Şimdi bunu burada bir tane söylenti var. Hani e, bazuka atınca herhangi şey çıkabiliyor.
Hayale çıkabileceği söyleniyor ama biz de bunu deneyeceğiz şimdi.
Hayalet. Şimdi bazukayı alalım. Deneyelim.
Mesela sağdaki büyük mezara at Umut.
Bir de sağdaki büyük mezarın evet ortasında haç işareti var. Mesela o daha büyük. Hani herhangi bir ayrıcalığı var mı? Onu ben de bilmiyorum.
Ee, o sağımızda olan kan gölü mü Umut, yoksa yandığı için mi öyle?
Yandığı için, yandığı için. O onunla herhangi bir şeyimiz yok. Herhangi bir bir şey çık çıkmadı yani gizem ama söylentiler böyle. Zaten Rockstar Games'in yaptığı bu G T A'da gerçekten inanın daha bizim çözemediğimiz, yani sadece bizim değil insanların çözemediği gizem var. Orada yine bir şey oldu ve kasmaya başladı. Ee, herhangi daha başka söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Aa, son kez bir de buraya da gece görüş gözlüğüyle bakalım.
Ee, kasma için özür dileriz arkadaşlar.
Herhangi ilgi çeken bir şey ben yine göremiyorum. Ee, bir sonraki videomuzda hani e, ne çekeceğiz mis konusunda bir oyun belirledik.
Ee, arkadaşlar bir sonraki videoda e, ben Resident Evil altıyı çekeceğim. Ee, Umut yanımda olacak ama ben oynayacağım.
Ee, şimdi arkadaşlar Resident Evil konusunda Alp arkadaşım benden daha çok bilgili. Ee, San Andreas'ın birkaç gizemi hakkında ben de daha çok bilgiliyim ama Alp daha da çok araştırıyor. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ee,
Eğer videodan keyif aldıysanız beğen butonunu tıklayın ve
ve lütfen abone olun arkadaşlar. Ee, kasma için de özür dileriz arkadaşlar.
olumsuz bir yorum, olumsuz bir şeyler görürseniz lütfen yorum kısmına bırakın. Ee, hepinize bay bay.